Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda ödevlerimizi yaptığımı göstereceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim. 1, 2, 3, geç. Önce bunu okumam gerekiyor. Sonra da defterde yazdığım şeyi göstermem gerekiyor. Ve et. Kenan ekle. Kenan 7 kilo ekle. Kenan 7 kilo kelek ekle. Kenan ete kekik at. Kenan kekikli eti tat. Kenan kek al. Kenan 2 kilo kolik kek al. Defteri de yazmıştık dikte olarak. Ve defterimdeki dikteyi de gösteriyorum. Keloğlan. Buradaki. Nasıl? Buradaki ve buradaki benziyor mu? Şimdi okulda yazdıklarımı gösteriyoruz. Bu sayfadan başlayalım. Burada da kekik yazdık. Burada böyle yazdık. Bir de buraya da böyle yazdık. Görseller yapıştırıyoruz biz her hafta. Takipçilerimden Kaan diye birisi varsa yazsın adını buraya. Adlarını da yazın, tamam mı? Yoruma ben teşekkürler yazacağım. Şimdi de bakın böyle yaptık. Burayı yaptık. Yine Keloğlan. Burayı da dün yapmıştık. Burayı da dün. Burayı da bugün. Ve burayı da herhalde ondan önceki gün. Ve Alparslan Erdem 1A. Benim sınıfım 1A. Ve AB. Çek Koparla Ev Çalışmalarım kitabından 44 ve 45. sayfalardan ödevimiz vardı. Ben de onları yaptım. Ve daha ödevimiz var. Hadi şimdi ödev yaparken beni çekelim.
Arkadaşlar, bir de böyle iki tane karasel okuma metni K harfi. Biz K harfindeyiz. Ve şimdi size beraber burada okuyalım. Kalk. Okan kalk. Okan kalk al. Okan kalk kek al. Okan kalk al. Okan kalk. Kalk. Ele. Ekin ele. Ekin. Elekle. Ele. Ekin kalk elekle ele. Ekin elekle ele. Ekin ele. Ele. Evet arkadaşlar, burada da bir tane okuma kitabımız var. İkinci kitabı aldık. Öğretmen bize bu kitapları verdi. Ve burada da size okuyacağız ve bekleyin, hemen kitabı açıp okuyoruz. Kuru erik. Erol, Erol erken kalk. 2 kilo erik tart. Kuru erikleri tart. Eriklere etiket tak. Kare kutular al. Kuru erikleri kutular. Evet. Bu hafta çalışmasındaki ödevlerimiz bitti ve yarın öğretmen, yarından sonraki gün öğretmen isteyecek ve hadi görüşürüz. Siz de ödevlerini yaptıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Hadi size hoşça kal.